Enes İbni Malik Efendimizin amcası kardeşlerim. Enes bin Nadır dedik ya, bütün bir sülaleyle, bütün bir aile efradıyla bu dini mübine nasıl hizmet edilirin en güzel göstergesidir. Enes İbni Malik Efendimiz ailesiyle, kardeşi Bera İbni Malik, o da aynı şekilde sahabe-i kiram efendilerimizdendir. Amcası Enes İbni Nadır, Uhud'a gidildiği sırada Ya Resulallah inni ecidu rihal cenneti dune Uhudin diyen bir kahraman. Ya Resulallah ben Bedir'e katılamadım. Uhud'a gitmek istiyorum. Yol versen de yol açsan da bize ufuk tayin ettin ya Resulallah. Biz Allah yolunda cihad edilir. Nasıl cihad edilir senden öğrendik ya Resulallah. Yol aç, biz Uhud'a gidelim. Efendimiz Aleyhisselam savunma savaşı yapmak istemişti. Ama sahabe-i kiram efendilerimiz başta Hamza Efendimiz radıyallahu anh çıkmak istediler. Taarruz savaşı yapalım ya Resulallah dediler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da onların dediğini kabul etti. Ve çıktılar. Uhud'a çıktıklarında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a dişini yardıklarında bir şaya dolaştı tabi savaş meydanında. Ustuşhide Resulullah, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şehit düştü diye. Enes İbni Nadır tabi çok bunu duyunca bu haberi çok fena oluyor. Etrafta insanları gördüğünde neden oturuyorsunuz dediğinde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şehit olmuş diye cevap verince Enes İbni Nadır radıyallahu anh ağlayarak kardeşlerim kumu ve mutu ma mate aleyhi rasul mâzâ tasnaûnel hayâte ba'dehu diyen bir kahramandır. Kalkın ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam uğrunda ölün. O hangi uğurda öldüyse siz de ölün. Bundan sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu dünyadan gitmiş. Hayatı ne yapacaksınız? Yaşamayı ne yapacaksınız diye onlara öfkeleniyor ve dalıyor düşmanlar arasına kardeşlerim. Buhari'de, Müslim'de rivayetleri var. Kardeşleri onu bir rivayete göre parmağındaki yüzükten ya da elindeki benden tanıyorlar kardeşlerim. Enes İbni Nadır kahraman. Onundan sonra ayet-i kerimeler iniyor. Hani Uhud'a gidelim, Allah'a benim bir sözüm var ya Resulallah diyen Enes İbni Nadır hakkında minel mu'minine ricalun sadaku ma ahadullah aleyh feminhum men qada nahbeh ve minhum men yentazir. Bu ayet-i kerime iniyor kardeşlerim. Müminlerden öyle erler, öyle kahramanlar vardır ki minel mu'minine ricalun sadaku ma ahadullah aleyh. Allah azze ve celle'ye verdikleri sözünü tuttular. Kimisi o verdiği sözü tutup da ahirete yürüdü. Kimisi de ahirete yürümek için sıra bekliyor diye ayet-i kerime onları muştuladı kardeşlerim. Öyle bir kahraman Enes İbni Nadır. Enes İbni Malik Efendimizin amcası kardeşlerim.